Kağıt rulo değil. Evet.
Şöyle bir üst sıraya çıkarken normalde bir önceki motifte olduğu gibi bunda zincir çekmiyoruz. Çünkü bu motifte zincir ilerledikçe örgümüz kaymaya sebep oluyor. Dolayısıyla da zincir çekmeden bu ipimizi birazcık açarak, yükselterek dönüş sağlıyoruz. Şimdi yine ilkine batıyoruz. Kaydırma yapacağız bu sırada. Böyle.
Hı hı.
Kaydırıyoruz.
Ben de kaydırmayı çok seviyorum ya. <laughs> Çok zevkli geliyor bana, niye bilmem.
Yani bu bize bu sırayı atlatmış oluyoruz.
Oluyor.
Aslında örmüyoruz. Bu sırayı atlamış oluyoruz.
Bir de muntazam oluyor ya kaydırma yapınca.
Evet. Bitişlerde de yapıp üstüne bir sıra sık iğne geçtiğinizde hiç iz bırakmadan kapamış oluyorsunuz.
Evet.